Evet, herkese selamlar. Tam zamanlı programıyla yine karşınızdayız. Bugün 27 Kasım 2023 günlerden pazartesi, hafta başındayız. Hafta açılışını gerçekleştirdik. Colendi Menkul Değerleriyle Artunç Bey ile programımız devam ediyor. Tabii ki geçen haftanın gündemiyle birlikte bu hafta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hoş geldiniz Artunç Bey.
Hoş bulduk efendim. İyi haftalar, iyi yayınlar diliyorum.
Geçtiğimiz hafta önemli kritik bir haftayı geride bıraktık artık ve bununla birlikte bu hafta başlangıcı ve görüntü hem borsa tarafında hem de bizim biraz daha beklentilerimiz var. Sizin açtığınız bir manşet başlığı var. Bunlara birazcık detaylı bir şekilde değineceğiz. Öncesinde tabii ki hemen değinmek istediğim nokta Merkez Bankası'nın faiz kararından sonra hemen hemen önümüzdeki konjektürdeki kısmın biraz daha netleşmiş olmasıydı. 500 baz puan artırımıyla birlikte %40'a çıkan bir görüntü var burada tabii ki politika faizinde. Şimdi burada enflasyonla mücadeleyi konuşacağız ama asıl bu bugün attığınız manşetteki vergilendirme ile ilgili de detaylı bir bilgilendirme alalım sizden.
Evet. Şimdi Türkiye'de Merkez Bankası Sayın Mehmet Şimşek'in Hazine ve Maliye'den sorumlu bakan olmasıyla birlikte dezenflasyon sürecine başladı. Burada başta daha küçük, ardından daha büyük faiz artırımlarıyla bu sene faiz artırımlarını tamamladığına dair kuvvetli emareler var Merkez Bankası'nın. Yani %40'a getirdi gecelik faizi, mevduatlarda %45-50 aralığına bir yere gelecek. Biz yatırımcılara hep şunu öneriyoruz. Yatırım yaparken risklerinize çok dikkat edin. Öncelikle kendinizi tanıyın. Yani geçtiğimiz yıllarda bir toplantıda bir yatırımcı hanımefendi şöyle demişti. Hocam satmadıktan sonra zarar etmiyoruz ki demişti hisse senetleri açısından. Bu tabii doğru bir bakış açısı değil. Çünkü özellikle enflasyonun yüksek olduğu ya da faizlerin yüksek olduğu bir ortamda siz yanlış bir yerden pozisyon alırsanız, uzun süre o pozisyonu taşırsanız çok ciddi bir alternatif maliyetle karşı karşıya kalıyorsunuz. Bunu şunun için söylüyorum. Konjonktürel olarak bakıldığında yüksek faiz olan bir dönemdeyiz. Bu yüksek faiz olan dönemde de yatırımcılar genel olarak sabit getirili menkul kıymetlere geçerler. Borsada daha az getiri olur. Borsada getiri elde etmek için çok dikkatli hisse senedi seçimi yapmak gerekir. Bence bu rasyonelleşmenin getirdiği bu hisse seçiminde en önemli unsurlardan bir tanesi bankacılık hisseleri olacak. Bankacılık hisseleri 2024'te bence iyi performans gösteren şirket hisseleri olacak. Her ne kadar Enflasyon muhasebesiyle ilgili finansal kurumlar uygulamanın dışında bırakılsa da Türkiye'de bankacılık sisteminin oldukça iyi yönetildiğini, risklerini iyi yönettiğini ve karlı bir sektör olduğunu düşünüyorum. O yüzden Merkez Bankası'nın faiz indirimlerinin faiz arttırımlarının sonuna gelmiş olsak bile özellikle enflasyonla ilgili korkuların devam ediyor olması. Bir de bu vergi konusunu daha detaylı anlatacağım ama Merkez Bankası'nın bu dezenflasyon sürecinde hala o kadar güçlü, para politikası dışında maliye politikasıyla desteklenmiş, harcamaları azaltacak, verimliliği artıracak bir pozisyona daha gelemediğini görüyoruz. O yüzden bence hem enflasyonun ne kadar hızla düşeceği konusunda bir soru işareti var. Hem de önümüzdeki dönemde şirket performanslarının ne olacağı yönünde önemli soru işaretleri var. Bu noktada ben biraz önce söylediğim gibi faiz tarafının Türk lirasında kalmanın kısa vadede ciddi bir seçenek olduğunu görüyorum. Geçtiğimiz günlerde de yine aynı başlığı attık. Hani TL'yi bir süre unutmak gerekir diye, özür dilerim, dövizi bir süre unutmak gerekir diye ben çok ciddi bir olumsuzluk yurt dışında ya da yurt içinde olmadığı takdirde Türk lirasında kalmanın, kısa vadeli faiz enstrümanlarda kalmanın iyi bir yatırım olduğunu düşünüyorum.
Evet, önemli bir noktaya değindiniz aslında. Bununla birlikte de beklentiler tabii ki devam ediyor. İşte bahsettik genel olarak aslındaki bu geçtiğimiz hafta hem orta vade hem uzun vadede ama şimdi bir de kısa vadedeki görüntüyü söylediniz. Bu da önemli bir detaydı. Şimdi bu vergi konusuna biraz detaylı girelim. Buradaki durum nasıl olacak? Yani sizce bu sürecin yansıması bizim tarafımızda nasıl olacak?
Türkiye'de enflasyonun önündeki en büyük engel ileriye bakıldığında enflasyonun düşüp düşmeyeceği ile ilgili soru işareti. Çünkü geçmiş tecrübeler gösterdi ki ekonomi yönetimi ve Sayın Cumhurbaşkanı Merkez Bankası'na hem de faiz politikasına çok doğrudan müdahil olabiliyor. Son dönemde yapılan açıklamalar, ben Mehmet'e karışmıyorum, o kendisi faiz konusunda karar veriyor. Ya da Sayın Mehmet Şimşek'in Cumhurbaşkanımız bana güveniyor açıklamaları elbette bu konudaki soru işaretlerini gidermek açısından önemli, bir taraftan da soru işaretlerinin olduğunun en büyük göstergesi. Şimdi faiz tarafında gerçekten bir şeyler yapıldı ve o faiz artırımlarının da 2023 yılı için sonuna geldik gibi gözükmekte. Ve fakat önümüzde bir çeyrek var. 2024'ün ilk çeyreği seçimlere kadar ve ne hikmetse normalde olmaması gereken bir şey ama Merkez Bankası da Sayın Mehmet Şimşek de dezenflasyonla mücadelenin esasında 2024'ün ilk çeyreğinden sonra daha güçlü olacağını ve enflasyondaki düşüşün de 2024'ün ikinci yarısıyla birlikte olacağını söylüyor.
Hı hı.
Çünkü burada seçimlere kadar belki de alınacak önlemler konusunda bir miktar daha beklemeye geçiliyor. Ama bu vergi konusu çok önemli. Bakın, bir ülkede vergi toplanmasında verginin oranını yükseltme opsiyonunun elinde bulundurulması Cumhurbaşkanı tarafından, maliye tarafından elbette doğal. Ama bu eğer bir özür dilerim, vergi artışına gidecekse önümüzdeki dönemde bu 2024'ün başında açıklanmalı ki 2024'te yapılacaklar açısından biz faize yatırırsak ne getiri elde edeceğiz TL'de, dövize yatırırsak ne getiri elde edeceğiz dövizde, yatırım fonlarına yatırım yaparsak ne gibi getiriler elde edeceğiz? Bunun baştan söylenmesi lazım. Yoksa anladığım kadarıyla seçim süreci beklenip 2024'ün ilk çeyreğinden sonra çok ciddi vergi arttırımlarıyla karşı karşıya kalabiliriz. Bu da yatırımcıyı Türk lirasında durmaya ya da sistem içerisine girmeye çok teşvik etmiyor. O yüzden ben bu vergi düzenlemesinin 2024'ün başından itibaren ne şekilde kullanılıp kullanılmayacağının açıklanmasının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yoksa hani zaten 2024'ün çok zor geçeceğini düşünüyoruz hem ekonomi hem de finansal piyasalar açısından. Çok sert vergi arttırımlarıyla belki de karşı karşıya kalabiliriz. Yani bu konutta da, kriptoda da, hisse senetlerinde de çok ciddi vergilendirmeler olabilir anlamına geliyor ki bu yatırımcıların bir tarafta pozisyon alırken uzun vadeli pozisyon almak yerine hem kısa vadeli hem de hangi yatırım aracında pozisyon alacağı konusunda çok daha dikkatli olmalarını gerektiriyor.
Bu şekilde aslında şunu da demek istediniz, tırnak içinde belirteyim. Kriptoyu da buna kattınız ama regülasyonla ilgili şu anda bir vergilendirme konuşuluyor kripto tarafında. Tabii ki 2024 çerçevesi içerisinde mi girecek?
Evet.
Yani buradaki planlamalar aslında biraz daha fazla uzadı. Kripto tarafıyla ilgili düzenlemeler ama yine halihazırda var olan regülasyonlar var tabii ki. Burada düzenlemeler var. Sadece yeterli miktarda değil çünkü hem Avrupa Birliği tarafını beklediğimiz bir MiCA anlaşması vardı. Tabii ki şimdi burada şuna değineceğiz. Yani borsada dahil olmak üzere genel anlamda biraz daha sanki bu 2024'ün ilk ve ikinci çeyreğinde riskli varlıklardan biraz daha uzak durulması gerektiği bir noktaya vurgu yapıyorsunuz gibi geldi bana.
Doğrudur. Genel düşüncem bu şekilde. Kısa vadeye bakıldığında işte bir yılbaşına yaklaşıyoruz.
Evet.
Yılbaşında hep son dönemde belli destek seviyelerinin üstünde tutunmaya başardı Borsa İstanbul. Ben yurt dışındaki borsalardaki olumlu havanınsa bir miktar soluklandığını görüyorum. Dolayısıyla 2023'ün bu son işte 35 tane mene işlem günü kaldı. Borsa bir pozitif kapatmak isteyecektir seneyi. Ama 2024 tüm gelişen piyasa borsaları için ve Türk borsası için de zor geçecek. Hisse seçerken dikkatli olmak gerekecek. Son dönemde faiz indirimlerinin yurt dışında çok konuşuluyor olması gümüşe ve altına çok ciddi bir pozitif katkı yapıyor gibi gözükmekte.
Hı hı.
Ama ben biraz önce de aktardığım gibi 2024'e baktığım zaman risklerin çok fazla olduğunu görüyorum. Belki faiz artırımlarının sonuna gelinmiş olması FED tarafında ve bizim tarafımızda hani artık bundan sonra borsa iyi bir fırsat olabilir gibi düşündürse de bunu söylemek için bence çok erken. Hem FED faiz indirimlerine 2024'ün bence sonbaharından önce çok başlamayacak gibi gözükmekte. Onu takip etmemiz lazım. Öte yandan petrol fiyatlarıyla ilgili gelişmeleri takip ediyoruz. Orada ciddi bir durgunluğun getirmiş olduğu olumsuzluklar var. Altın, gümüş tarafına bakıldığında da burada kısa vadede sert yukarı hareketler görebiliriz. Ama 2024'ün ben yaklaştığı bu günlerde yılın geneline baktığımda sizin de söylediğiniz gibi riskli varlıklardan ziyade hem flight to quality, yani daha gelişmiş piyasalara hem de tahvil enstrümanlarına ilginin daha fazla olacağını düşünüyorum. Ha, bu demek değildir ki belli yatırım araçlarında kısa vadede olumlu hareketler görmeyelim. Belli hisse senetlerinde olumlu hareketler görmeyelim. Ama bence bu yılbaşı rallisini yaşarız yaşamayız onu takip edeceğiz ama 2024 gerçekten sabit getirili enstrümanların yılı olacak gibi gözükmekte.
Biraz da global tarafa bakmak istiyorum. ABD tarafında yeni konut satışları verisi açıklanacak.
Perşembe günü de Türkiye için büyüme verisi gelecek. OPEC'in toplantısı 30 Kasım'da, yani 2 gün sonra. Şimdi global tarafa minik bir değinmek istiyorum. Orada da biliyorsunuz ki kazanç raporları açıklandı ve bunun arkasından endekslerdeki görüntüler de biraz daha yukarı yönlü hareket etti. Biraz daha nefes aldığı bir görüntü vardı Amerikan endekslerinde. Orada görüntü nasıl olacak? Yani Kasım bitiminden sonra sezonu yılbaşı ile birlikte sizce nasıl bir görüntüde kapatır?
Evet, yani dediğim gibi yılbaşına yaklaşırken bir hani yıl sonu rallisi, Santa Rally dedikleri yapma isteği var hisse senetleri açısından. Ben bunun bu sene çok güçlü olup olmayacağı ile ilgili doğrusu tedirginim. Çünkü Fed'in faiz indirimlerine başlayacağı ile ilgili çok ciddi bir iyimser açıklama beklenti fiyatlandı. Bunun ben yapmış olduğu olumlu hareketin birazcık ivme kaybedeceğini düşünüyorum. Elbette gelen kar rakamlarını takip ediyoruz. Söylediğiniz gibi bir miktar pozitif etkisi olsa da bu çok uzun soluklu olmayacaktır gibi geliyor bana. Yine yurt dışına baktığımda özellikle Amerikan doları açısından son dönemde bir zayıflama ve risk algısında da bir miktar azalma görmüştük.
Hı hı.
Bu havanın bence aşırı iyimser fiyatlaması kısa vadede biraz önce söylediğim gibi bir soluklanmaya gidecek. Gayrimenkul ya da konut tarafına bakıldığında Amerika'da hiç işler iyi gitmiyor. Özellikle ticari gayrimenkul tarafı çok kötü gidiyor. Faizlerde bir miktar artışın azalması hem İngiltere'de hem Amerika'da bir şekilde ticari gayrimenkulde değil ama konutta yavaş yavaş dipten bir toparlamayı beraberinde getirebilir. O yüzden hani yurt dışında ben konut yatırımı yapmayı düşünüyorum diyenler açısından bahar ayları bence deadline. Eğer bir yatırım yapacaklarsa bunu bahara kadar yapmaları gerekir. Çünkü hem Amerika tarafında bu ay bu hafta PCE verisi de gelecek.
Hı hı.
Çekirdek PCE verisi de gelecek. Orada bir soluklanma var.
Hı hı.
Amerika'da enflasyon düşüyor. Aynı şekilde İngiltere'de de geçen ay gelen enflasyon verileri bir düşüşü ifade ediyordu. O yüzden bence ticari gayrimenkulde değil ama konut tarafında bir toparlama görebiliriz. OPEC tarafında ise çok enteresan gelişmeler var. Bir şekilde petrol fiyatlarının nereye gideceğiyle ilgili OPEC içerisinde ciddi tartışmalar var. Rusya'nın özellikle Ukrayna Savaşı dolayısıyla ciddi şekilde petrol fiyatlarının yükselmesine ihtiyacı olduğunu görüyoruz. Burada Suudi Arabistan'la Rusya arasında petrol kesintisiyle ilgili sanki bir fikir uyuşmazlığı var gibi gözükmekte. Ben petrol fiyatlarındaki aşağı yönlü hareketin de önümüzdeki günlerde devam edeceğini düşünüyorum doğrusu.
Evet, jeopolitik noktalarda burada önemli ve kritik yansımalar yapabiliyor endeksler üzerinde diyelim. Şimdi o zaman şöyle bir bilgi var, onu da hemen iletmek istiyorum. Şimdi borsa tarafında %1'in üstünde bir artıda piyasa var. Bununla birlikte bankalara yönelik olumlu bir rapor geldi. Bu raporda Bank of America'nın Türk bankalarına yönelik bir raporuydu. Bununla birlikte de özellikle burada al önerisinin verdiğini görüyoruz. Genel anlamda ne söyleyeceksiniz bununla ilgili?
Yani biraz önce de söylediğim gibi özellikle rasyonelleşme ya da normalleşme dediğiniz zaman Türk borsası banka ağırlıklı bir borsaydı hep. Ve yabancılar en fazla regülasyonun, düzenlemenin ve risk yönetiminin olduğu sektör olarak bankacılık sektörüne ilgi gösterecektir düşüncesi var. Bank of America'da burada zaten alda tuttuğu bir iki banka vardı. Onun dışında endeksin altında getiri beklediği bankaları da bugün yukarı çekti. Bu kısa vadede bir yılbaşı rallisini beraberinde getirebilir. Ama ben hani çok çabuk, çok güçlü bir hisse senedi yukarı yönlü hareketini doğrusu beklemiyorum. Kalıcı olmasını beklemiyorum. Dediğim gibi bir yıl sonu hareketi görebiliriz. Bu bir kapanış rallisi yaptırabilir. Olumlu bir hava görebiliriz. Ama borsada geçen hafta zannediyorum borsada tam zamanı mı diye sormuştuk. Oradan itibaren uzun vadede hisse senedi pozisyonu almak isteyenler açısından zamanın geldiğini aktarmıştık ki o doğru bir yorum olmuş. O noktadan sonra borsa tutunmaya devam etti.
Evet, gerçekten öyle.
Yukarı yönlü devam etti. Bankacılık hisseleriyle ilgili şimdi bu raporun ardından da bu hava güçlenerek devam edecektir. Ama dediğim gibi 2024 hisse senetleri açısından en azından ilk çeyreği oldukça zor geçecek gibi gözüküyor. Bu arada tabii siz de söylediniz. Jeopolitik gelişmeler konusu var. Belki İsrail ve Hamas arasında bir ateşkes şimdi gerçekleşti ama biz Ukrayna'da olduğu gibi burada da hep bu belirsizliğin zaman zaman artan, zaman zaman azalan bir tansiyonla devam ettiğini görüyoruz. Kaldı ki Amerika'dan da Hazine Bakan Yardımcısı Önemli bir ziyaret gerçekleştirecek Türkiye'ye. Türk-Amerikan ilişkileri açısından önemli. Bu terörist para transferleri açısından önemli. Bunlar önemli konular. Esasen Türkiye'de kalıcı düzenlemenin vergi koymaktan ziyade vergi adaletinden, vergiyi koyarken de vergi adaleti sağlarken de kayıt dışılığı engellemekten geçtiğini biliyoruz. Biz kalıcı bir enflasyon düşüşü istiyorsak Mehmet Şimşek ilk söylediği şey ne olmuştu? Gri listeden çıkmalıyız olmuştu. Şimdi belki uluslararası konjonktürde bu çıkarlar meselesi daha önemli gibi gözükse de Türkiye'nin eninde sonunda bu gri listeden çıkabilmesi için Amerika ile para trafiği konusunda bir noktaya geliniyor olması lazım. O açıdan bu ziyaretin ben oldukça önemli olduğunu düşünüyorum. Önümüzdeki günlerde gri listeden çıkmak isteyen bir ülke olarak Türkiye Cumhuriyeti adına.
Peki, çok teşekkür ediyorum genel yorumlarınız için. Çok keyifli bir programdı.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Yine her zaman. <laughs> Çarşamba günü tekrardan görüşeceğiz. Bahadır Bey de olacak çarşamba günü. Gündem arası programıyla devam edeceğiz. Hafta başı ile birlikte açılışı gerçekleştirdik. Tekrardan ağzınıza sağlık. Görüşmek üzere.
İyi haftalar efendim.